Merhaba.
Catering şirketimize hoş geldiniz.
Acaba bugün kim gelecek sipariş vermek için?
Görelim bakalım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, ben arkadaşlarıma davet vereceğim de onun için bir tatlı istiyorum. Ama e, puding olursa iyi olur.
Puding, tamam, harika. Şöyle e, davetinize özel küçük küçük böyle kaplarda hazırlarım.
Ama süt kullanmayın lütfen.
Sütsüz puding. Puding sütsüz. Sevcan, nasıl yapabilirim sence böyle bir şey ya?
Bulacağız bir şey. Ee, peki başka bir şey ister misiniz? Aa, evet evet bir de mantı istiyorum. Yalnız onda da yoğurt olmasın. Ee, tamam, yoğurt koymam, mantı yaparım. Hayır canım, olur mu öyle şey? Yoğurtsuz mantı mı olur? Az önce siz öyle söylediniz. Süt olmasın da yani yoğurt olsun. Süt alerjim var benim.
Dedi gitti.
Ee, sütsüz yoğurt nasıl yapacağım? Hah, buldum. Buldum. Vegan bir arkadaşım vardı.
Nasıl yapacaksın?
Pirinçten.
Ya senin işin çok kolay oldu ya. E peki ben şimdi sütsüz puding nasıl yapacağım? Pirinçten yapamam ki. Hey, kuru hurmalar. Tabii ya.
Pirinci biraz haşlayalım.
Kuru hurmaları kullanırsam çok yoğun ve şekerli olur. Onu biraz daha hafifleştirecek. Buldum. Cennet elması.
Hı hı. Şimdi limon sıkalım. Biraz tuz ve yağ. Karıştırıyoruz.
Hurmaları yumuşatmak için onların üzerine biraz sıcak su dökmeliyim. Cennet elmasını keselim. Çekirdekleri çıkaralım. Blender'ın içine atalım. Ve hurmaları da.
Yoğurdu dolaba koyalım, soğusun.
Hı, kıvam aldı bile. Şimdi biraz da kakao ile karıştıralım.
Hı hı. Hamurum neredeyse hazır. Mantı için hamurumuzu açalım.
Pudingi kaselere dökelim. Hı, tamamdır.
Mantılarımızı kapatalım.
Şimdi üzerlerine bitter çikolata taneleri.
Mantılarımızı haşlayalım.
Tabağı biraz renklendirmek için frambuaz.
Hmm. Demek siparişlerim hazır. Evet.
Ve pudingler de hazır.
Hmm, çok güzel gözüküyorlar. Bunların içinde hiç süt yok değil mi? Hiç yok.
Hiç yok. Emin olabilirsiniz.
Emin olabilirsiniz. Afiyet olsun.
Yine bekleriz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Evet, ortalığı toplayalım.
Şimdi dağıttık buraları.